Bu ameliyatta en önemli nokta burnunuzun yüzünüze uyumudur. Çok küçük bir yüze çok büyük bir burun olmayacağı gibi çok iri bir yüze de çok küçük bir burun anormal görünecektir. Aslında biz doğal olanı taklit ediyoruz. Dolayısıyla doğal olanı bozmamak bizim için en önemli adımdır. Burnumuzun nasıl doğal görüneceğini iyi bir ameliyat planıyla hesaplayabiliyoruz. Ve buna göre de ameliyatımızı gerçekleştirirsek ameliyat olduğumuzun anlaşılmadığı daha doğal burunlar elde edebiliyoruz. Bir diğer önemli noktada doğallığı bozmamak dedik, dokulara saygıdır. Eğer etraf dokulara zarar vermezsek ve kestiğimiz, çıkardığımız her noktayı iyi bir şekilde onarırsak, aynı zamanda ciltle burun estetiğinde ilgilendiğimiz iskeleti iyi bir şekilde onarabilirsek, bunun uyumunu yakalayabilirsek uzun dönemde başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Rinoplastide en önemli şey yüz analizidir. Öncelikle fotoğraflarınızı çekip yüzünüzün burnunuzla oranına bakıyoruz. Belli hesaplamalar yapıp belli ameliyat planları oluşturuyoruz. Kimi çok kalkık burundan hoşlanırken kimi daha düz burundan hoşlanabilir. Bunun için yüz analiziyle doğru burunu seçmemiz gerekiyor. Bazı programlar kullanılarak size öncesi ve sonrasında nasıl görünebileceğini gösterebiliriz. Ama unutmayın ki bu programlar iki boyutlu programlardır ve ameliyatta neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. İyi bir ameliyat planı, iyi bir yüz analizi rinoplastinin olmazsa olmaz adımlarındandır. Rinoplasti çok özel bir ameliyattır. Hasta ile hekimin çok yakın ve uzun süreli ilişki kurduğu bir süreçtir aslında. Ameliyata zihninizde karar verdikten sonra ilk yapmanız gereken şey doğru hekimi seçmektir. Bunun için de sizinle iyi iletişim kurabilen, her ayrıntıyı anlatabilen, kafanızda soru işaretinin kalmadığı, güven duyduğunuz ve en önemlisi rinoplasti ile ilgilenen bir hekim bu ameliyat için doğru hekimdir. Ameliyat adayı olarak da sizin beklentilerinizi gerçekçi tutmanız gerekmektedir. Her burun hayalinizdeki buruna ulaşmayabilir. Bunun farkında olmanız gerekmektedir. Cilt yapısı, genetik özellikler, alınan travmalar ameliyat sonucunuzu etkileyecektir. Bizim yapmaya çalıştığımız mevcut burnunuzu olabilecek en iyi seviyeye getirmektir. Burun estetiğinde maalesef istediğimiz sonucu alamadığımız hasta gruplarından biri de kalın ciltli hasta grubudur. Biz burun estetiğini iskelet üzerinde, yani kemik ve kıkırdak doku üzerinde gerçekleştiriyoruz. Cilde çok müdahalemiz olmuyor. Eğer kalın bir cildimiz varsa bu iskelete yaptığımız müdahalelerin hepsinin üstünü örtüyor. Ben hep şu örneği veriyorum. Biz iskeleti onardık, çok ince bir kemik ve kıkırdak dokumuz oluştu ama üzerine bir çarşaf örttük. Nasıl bu çarşaf iskeletin tüm hatlarını belli ediyorsa, üzerine yorgan örttüğümüz zaman da hiçbir hat belli olmayacaktır.
Eğer cildinizin kalınlığı yorgan kalınlığındaysa çok küçük veya çok ince bir burun beklemememiz gerekmektedir. Tabii kalın ciltli hastalar çok karamsar olmasın. Bazı illüzyon tekniklerle burnu ince gösterecek, küçük gösterecek yöntemler kullanabiliyoruz. Yeter ki burnunuzu iyi değerlendirelim ve siz de beklentilerinizi gerçekçi tutun. Nazal septum dediğimiz burnu ortadan ikiye ayıran bölme, bizim burnumuzun sağlıklı nefes alması için var olan kıkırdak ve kemik yapıdan oluşan bir dokudur. Bazı durumlarda travmanın etkisiyle, genetik faktörlerin etkisiyle veya gelişimsel olarak bu kıkırdak veya kemik bölme eğrilebiliyor. Bu durumda septum deviyasyonu dediğimiz hastalıktan bahsediyoruz. Ve bunun için septoplasti dediğimiz ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Bu ameliyat tamamen fonksiyonel bir ameliyat olup nefes almanıza yönelik yapılan cerrahi bir işlemdir. Burun çatısına müdahale etmediğimiz için burnun dış görünüşü asla değişmez. Aynı zamanda burun etlerine müdahale edebiliyoruz. Uyku apnesi gibi cerrahilerle birlikte yapabiliyoruz veya nazal polip dediğimiz burun içindeki et büyümeleriyle birlikte bu ameliyatı gerçekleştirebiliyoruz. Ameliyat yaklaşık 20-30 dakika arasında sürüyor ve burun içine silikon yapraklar koyuyoruz. Klasik tamponlardan farklı olarak nefes almamızı sağlıyor ve erken dönemde normal hayatımıza dönmemizi sağlıyor. Yaklaşık 3. günde bu silikon tamponları çektikten sonra normal hayatımıza dönebiliyoruz. Piezo yani ultrasonik kemik kesici veya şekillendirici ile ana bir cihaz ve buna bağlı kalem ucuyla aynı kalemle bir şeyi çiziyormuş gibi, hatta heykel üzerinde çalışıyormuş gibi kemiği şekillendirebiliyoruz. Aslında tüm hastalar için uygulanabilir bir yöntem olsa da ben daha çok geniş ve büyük burunlarda bunu tercih ediyorum. Kemiği istediğimiz noktalardan kontrollü bir şekilde kestiğimiz için uzun dönemde istenmeyen sonuçlardan kaçınmış oluyoruz. Aynı zamanda kontrolsüz kırıklar oluşmuyor. Ve bu cihazın bir özelliği de sadece kemik dokuyu kesip etraf dokulara zarar vermediğinden morluklar ve şişlikler daha az oluyor. Özellikle kemik zarın altında çalıştığımızda bu avantajını daha fazla görüyoruz. Bademcik aynı geniz eti gibi vücudumuzun savunma sisteminin bir parçasıdır. Bazen vücuda giren bakteriler bademciğin kendisinde iltihaba neden olur ve tekrarlayan bademcik iltihapları görebiliriz. Bu durumda tonsillektomi dediğimiz bademcik ameliyatına ihtiyaç duyuyoruz. Klasik yöntem veya bipolar yöntem en sık kullanılan tonsillektomi yöntemleri olup teknolojideki gelişmelere paralel olarak koblatör veya termal welding gibi seçeneklerimiz de vardır. Ağrı ve kanama riskini daha az olmasını sağlayan bu yöntemler son zamanlarda daha sıklıkla kullanılan yöntemlerdir.
Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, sonuçta bu bir ameliyattır ve tüm ameliyatlarda olduğu gibi doğru kararı vermek bu ameliyatta da çok önemlidir. Doğru kararı vermek için hastayla, özellikle çocuk hastalarda aile arasında iyi bir iletişim kurmamız gerekiyor. Çünkü takip sonucunda ameliyat kararı veriyoruz ve takip sırasında da ailenin çocuğun hikayesini doğru anlatması çok önemlidir. Eğer gerçekten bademcik iltihabı geçiriyorsa ve biz bademciklerini alıyorsak bu ameliyattan fayda görecektir. Geniz eti yani adenoid aslında her insanda bulunan bir lenfoid dokudur. Yani bizim mikroplarla savaşmamızı sağlayan, hücreleri üreten bir üst bölgesidir. Yeri de tam olarak burnun arka bölgesidir. Biz burnumuzun dış deliklerinden nefesimizi alırız, içeride nemlendiririz, ısıtırız bu havayı ve arka deliğinden geçirerek akciğerlerimize göndeririz. İşte bu arka deliğin hemen giriş kısmında bulunan geniz eti bizim soluk almamızı etkileyecektir. Ve sadece nefes almamızı etkilemekle kalmıyor, aynı zamanda büyüme gelişme geriliği, yüz gelişiminde bozulma, sık tekrarlayan enfeksiyon ve orta kulak problemlerine de yol açacaktır. Yaklaşık 20 dakikalık bir ameliyatla ağız içinden girilerek burnun arka bölgesine ulaşılıp bu geniz eti alınabilir ve hemen aynı gün hastamız nefes almasına kavuşabilir. Hayır, mutlaka tekrar edecek diye bir şey yok. Özellikle küçük yaşlarda, çok küçük yaşlarda alınan geniz eti tekrar edebilir. Ama yaklaşık 3 yaşından sonra aldığımız geniz etinin tekrar etmesini çok nadiren görüyoruz. Hayır, bilinenin aksine geniz eti ameliyatı en az ağrı duyulan ameliyatlardan biridir. Aynı gün içinde hastalarımız normal yemeğine başlayabilir, ertesi gün de normal hayatına dönebilir. Bademcikler ağız içinde mikropları karşılayan bir savunma sisteminin bir parçasıdır. Waldeyer halkası dediğimiz bu savunma sisteminde sadece bir organ bademciktir. Biz bademcikleri alsak bile diğer organlar vücudu savunmaya devam eder. Aynı zamanda vücutta sadece Waldeyer halkası değil, birçok vücudu mikroplara karşı savunan sistem mevcuttur. Yine bademcikleri aldığımızda bu sistemler devreye girerek vücudun savunmasını gerçekleştirirler. Yani bademcikleri aldıktan sonra çok sık hastalanmazsınız. Tam tersi bademcik iltihabı geçirmeyeceğiniz için daha az hastalanırsınız. Hayır, böyle bir şey yok. Bademcikler sadece savunma sisteminin bir parçasıdır. Bademcikleri aldıktan sonra var olmayan bir akciğer enfeksiyonu oluşmaz. Hayır, geniz eti ve bademcik ameliyatı yılın her mevsiminde yapılabilir.